Sizin amcanız gibi zimmetine para geçirdiği için mahkemeye çıkmadı.
Bu Lomovların hepsi böyle deliydi, hepsi.
Hepsi birden hepsi.
Dedeniz ayyaştı, sonra mimarla kaçan teyzeniz Nastasya Mihailovna'ya falan ne demeli?
Sizin anneniz de topaldı.
Senin baban da şişko kumarbaz herifin tekiydi.
Ya dedikoducu halanıza ne demeli?
Kapıyı çarpıyor. Şap şapkam nerede? Ayağımı hissetmiyorum. Düzenbazsınız hepiniz. Son seçimlerde çevirdiğiniz dolapları herkes biliyor.
Alçak, namussuz, adi.
Kindar, iki yüzlü adamın tekisiniz, anladınız mı?
Şapkam. Sol nereden çıkacağım? Nereden? Sol, sol ayağımı hissetmiyorum.
O ayağı bir daha evimin içinde görmek istemiyorum.
Git bakalım mahkemeye. Orada görüşürüz.
Şeytan görsün yüzünü.
Düzenbaz, gel de iyi bir komşu olduğuna inan artık.
Alçak, bostan korkulu.
Tam bir canavar. Önce toprağımızı çalmak istedi, sonra kavga çıkardı.
Bu gulyabani, bu kör tavuk kalkmış bir de teklifte bulunuyor. Hem de ne teklif?
Ne teklifi?
Ne teklif olacak? Güya buraya sana evlenme teklifinde falan bulunmak için gelmiş.
Evlenme teklifi mi? Bana mı? Bana, bana evlenme teklifinde mi bulunacaktı?
O yüzden böyle frak giymiş, sosis kılıklı mantar.
Bana, bana evlenme teklifinde mi bulunacaktı? Çağır onu buraya. Kötüleşiyorum. Çağır.
Kimi çağırayım?
Çağır onu buraya.
Ne oldu, neyin var?
Kötüleşiyorum çabuk.
Tanrım!
Çabuk, çabuk kötüleşiyorum.
Ben ne şanssız bir adamım.
Ne yaptınız? Bulun onu getirin bana.
Tamam, şimdi bağırma, hemen çağırıyorum.
Ne yaptınız? Bulun onu getirin.
Birkaç dakika içinde falan gelecek. Üf.
Getirin.
Sen konuş onunla, ben pek konuşmak istemiyorum.
Getirin onu. Ne yaptınız? Bulun getirin onu bana.
Geliyor dedim sana. Tanrım! Kız babası olmak amma zormuş. Öldüreceğim birilerini. Keseceğim gırtlağını. Adamı aşağıladık.
Çağırın.
Onurunu kırdık, evden kovduk.
Bulun getirin. Bulun getirin.
Bunların hepsi senin suçun, senin.
Hayır. Senin suçun.
Kesinlikle benim suçum değil. Onunla sen konuş.
Gözlerim seyirmiyor. İçimde bir şeyler çekiliyor.
Sinirlendiğiniz için özür dilerim Ivan Vasilyeviç. Şimdi hatırladım. Öküz şehri sizindir.
Lütfen. Çayır benim. Gözlerim seyiriyor.
Çayır sizindir. Evet, buyurun oturun.
Yani prensiplerim. Yani prensip olarak, yoksa benim toprakta gözüm yok yani, sadece prensip olarak.
Evet evet, prensip meselesi. Ama isterseniz başka şeylerden bahsedelim artık.
Bakın üstelik elimde kanıtlarım da var. Halamın büyük annesi çayırı geçici olarak sizin dedenizin köylerine vermiş. Onlar da toprakları kırk yıl.
Evet evet anlıyorum. Ama başka şeylerden bahsedelim artık. Hmm. Yakında ava çıkacak mısınız?
Hasat başladıktan sonra çıkmayı planlıyorum Natalya Stepanovna. Ah, duydunuz mu bilmiyorum. Köpeğimi okubilirsiniz. Topallamaya başladı.
Çok yazık. Neden topallıyor?
Bilmiyorum işte, ya ayağını burktu ya da başka köpeklerle kavga falan etti. En iyi köpek. Ona verdiğim parayı bir bilseniz. Mironov'a tam yüz yirmi beş ruble saymıştı.
Çok para vermişsiniz.
Çok mu? <laughs> Bence az bile. Mükemmel bir köpek.
Babam köpeği yay için seksen beş ruble vermişti. Üstelik yay sizin oktan çok daha iyi bir köpek.
Ya yoktan daha mı iyi? <laughs> Herhalde köpeklerden fazla anlamıyorsunuz Natalya Stepanovna. Ya yoktan daha iyi.
Kesinlikle daha iyi. Doğru, daha küçük ama görünüş ve soy bakımından Boçareskilerin köpeğinden bile daha iyi.
Özür dilerim Natalya Stepanovna, lafı unutuyorsunuz. Yayın alt çenesi üst çenesinden daha kısa. Böyle köpekleri yalvaramaz.
Bunu ilk defa duyuyorum. Nereden biliyorsunuz?
Sizi temin ederim öyle.
Ölçtünüz mü?
Bakın evet iyi koşuyor doğru ama işte iş yakalamaya gelince...
Birincisi bizim yay safkan bir köpektir. Kurt köpeği soyundan gelir. Zapriyak'la Stemeska'nın yavrusudur. Sizin kurt köpeğinizde soyu sopu yoktur. Ayrıca sütçü beygiri gibi yaşlı ve güçsüz.
Yaşlıdır doğru ama onu beş yaya değişmem. Yani ok gibi bir köpeği yayla nasıl karşılaştırabiliyorsunuz hala anlamıyorum. Yani bunu tartışmak bile gereksiz. Sizin yay gibi hemen hemen her avcıda var. Yani bir sürü var onun gibi, en fazla yirmi beş ruble falan eder.
Bugün tersliğiniz üzerinize Ivan Vasilyeviç. Önce çayırın sizin olduğunu iddia ettiniz. Şimdi de okun yaydan daha iyi olduğunu söylüyorsunuz. Düşünmeden konuşan insanları hiç sevmem. Okun yaydan, yayın oktan yüz kere daha iyi olduğunu bal gibi biliyorsunuz. Niye bunun tersini söylüyorsunuz?
Herhalde beni aptal ya da kör zannediyorsunuz Natalya Stepanovna. Yayın alt çenesinin üst çenesinden daha kısa olduğunu bir türlü anlamıyorsunuz.
Hayır değil.
Evet öyle.
Değil!
Hanımefendi niye bağırıyorsunuz durup dururken şimdi?
Siz neden saçma sapan şeyler söylüyorsunuz?
Özür dilerim ama bu tartışmaya daha fazla devam edemeyeceğim. Yine çarpıntım başladı lütfen.
Anlamıştım zaten. Avcıların çoğu az bildiği konular hakkında çok tartışırlar.
Hanımefendi rica ediyorum susun. Çarpıntım başladı, susun.
Siz yayın oktan yüz kere daha iyi olduğunu kabul edene kadar susmayacağım.
Yüz kere daha kötü. Sizin yay neredeyse ölecek. <laughs> Şaka yaptım.
Sizin köpeğinizin ölmesine gerek yok.
Ölecek gibi.
O zaten ölü bir köpek.
Susun!
Susmayacağım!
Neden bağırışıyorsunuz gene?
Baba, babacığım, lütfen şu beyefendiye söyler misiniz? Kimin köpeği daha iyi? Bizim yayımız mı yoksa onun oku mu?
Stepan Stepanoviç, size sadece bir soru soracağım. Yayın Akdeniz Hüseyin'den daha kısa değil mi? Evet ya da hayır.
Kısa olsa ne çıkar, uzun olsa ne çıkar? Ne fark eder? Bu civarda ondan daha iyi bir köpek yok ki.
Benim köpeğim daha iyi değil mi? İnsaf edin!
Sevgili dostum, sinirlenmeyin lütfen. Sizin okunuzun da iyi özellikleri var. Cins bir köpek, kuvvetli, dayanıklı falan filan. Ama iki kusuru var genç adam. Yaşlı ve bacakları kısa.
Gerçeklere bir bakalım isterseniz. En son yapılan Maruski çayırlarında olan avda benim ok Kontur Razmaya ile başa baş koşmuştu. Sizin yaysa bir kilometre arkalarında kalmıştı. <laughs>
Başa baş koşmuştu koşmasına. Ama kontun adamı bizim yayı kırbaçlıyordu.
Niye kırbaçlıyordu?
Zavallı köpeğim.
Niye kırbaçlıyordu? Bütün köpekler tilkiyi kovalarken sizin köpek koyun avlamaya çalışıyordu da ondan.
Yalan! Sevgili dostum, ben çabuk sinirlenirim. Benimle bu, bu şekilde bağırışıp çağırıp köpeğimin hakkında yalanlar atmayın. Çok çabuk sinirlenirim. Herkes köpeğime kıskançlıkla bakıyorlar. Evet evet, nefret ediyorlar. Siz de beyefendi, hiç masum değilsiniz. Ne zaman bir şey söylemeye kalksam hemen itiraz falan edersiniz. Ben her şeyi hatırlıyorum.
Evet, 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 ben de hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Neyi hatırlıyorsunuz?
Yine şartlandım başladı. Allah'ım öleceğim. Öleceğim.
Çarpıntı! Ne biçim avcısınız siz? Tilki avına çıkacağınıza gidin mutfaktaki hamam böceklerini avlayın. Çarpıntı!
Gerçekten siz bu çarpıntılarla eğerin üzerinde sallanacağınıza gidin evinizde oturun. Siz zaten havada tartışmak, başkalarının köpeklerine laf etmek için gidiyorsunuz. Siz en iyisi bu tartışmayı bitirelim. Siz avcı falan değilsiniz.
Ya siz avcı mısınız? Siz de kontayağı çekmek, kumpas çevirmek için avlara gidiyorsunuz.
Ne?
Siz kumpasçının tekisiniz be.
Ben mi kumpasçıyım? Kesin sesinizi.
Kumpasçı!
Velet enik.
İhtiyar sıçan! Cizvit!
Kesin sesinizi yoksa sizi keklik gibi vuracağım. Asalak herif.
Kötüleşiyorum. Öleceğim galiba. Herkes biliyor. Rahmetli karınızın sizi nasıl dövdüğünü be!
Senin de hizmetçinin sözünden çıkamadığını bütün köylü biliyor burada.
Öleceğim. Kötüleşiyorum. Omuzum. Omuzum nerede? Omuzum çıktı. Ah. Ölecek gibiyim.
Velet.
Üşüyorum.
Süt çocuğu. Asalak.
Ah.
Ne biçim avcısınız siz? Siz eğerin üzerinde bile duramazsınız. Baba, babacığım neyiniz var? Baba, baba.
İyi değilim.
Baba, babacığım, baba, baba. İvan Vasilyeviç, İvan Vasilyeviç, İvan Vasilyeviç.
İyi değilim.
Öldü.
Nefes alamıyorum. Biraz hava.
Öldü! O öldü! İvan Vasilyeviç öldü!
Ne oldu?
Doktor!
Neyi var?
İvan Vasilyeviç öldü!
Ne?
Ne yaptık?
Gerçekten öldüm acaba? Tanrım! Su! Doktor! İçin şunu. <laughs> Hayır içmiyor. Ölmüş.